Tören takımı rahat. Hazır ol. Bayrak flama al. Dikkat. Devletler kuran, tarihten devletler silen milletiz. Yurdumuzu çiğnetmeyiz yabana. Canımız kurbandır cennet vatana. Hürriyet uğruna, bayrak uğruna savaşırken ecele giden milletiz. Sayın Kaymakamım, değerli protokol üyeleri, kıymetli misafirler. Türkiye Cumhuriyetimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yılını kutlamış, kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Sayın Kaymakamım, tören programını arz ederim efendim.
Korkma sönmez o şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım şehrenin hey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir yurda, bu şiddet bu celal sana olmaz hükümet. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Bu otuz Ağustos'tur. İyi bil, iyi tanı. Şimdi ise İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli Jandarma Üsteğmen Alkan Sayılır'ı günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapması için kürsüye davet ediyorum.
Üsteğmen Alkan Sayılır. Sayın Kaymakamım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli Dicleliler. Tarihi zaferlerle dolu aziz milletimiz ve şanlı ordumuzun Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazandığı zaferin yüz ikinci yıl dönümünü kutlamanın heyecanı ve mutluluğu hep birlikte yaşıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yirmi altı Ağustos'ta başlayan ve otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarih, tarih, tarihte altın harflerle yazılmış eşsiz bir zaferle sonuçlanan Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile vatan topraklarımız kurtarılmıştır. Türk milleti içinde bulunduğu o zor durumdan çıkarak yeniden özgür ve bağımsız yaşamına dönmüştür. Milletimiz bu zaferle milli hakimiyet, birlik ve beraberlik anlayışı içerisinde kendisini sa-, e, tarih sahnesinden silmek isteyenlere tüm mazlum halklara örnek teşkil edecek biçimde unutulmayacak bir ders vermiştir. Hiçbir şekilde bağımsızlık ve hürriyetinden ödün vermeyeceğini, sonsuza kadar var olacağını tüm dünyaya kabul ettirmiştir. Bu zafer bütün yokluklara, imkansızlıklara rağmen yüreği vatan sevgisi ve iman dolu ordumuzun milletle kenetlenerek gösterdiği büyük kahramanlıklar ve şanlı mücadelenin sonucunda elde edilen büyük bir zaferdir. Tarih boyunca gücünü birlik ve beraberlik ve kardeşliğinden alan milletimizin sahip olduğu mukaddes değerler etrafında oluşturduğu bu kenetlenme anlayışı, büyük taarruz ruhu şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da karşılaşacağımız badireler aşamasında büyük güvencemiz olacaktır. Bu vesileyle İstiklal Savaşımızın başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bugüne kadar mukaddes değerler uğruna canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, kahraman gazilerimizi minnetle yad ediyor, milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Arz ederim.